O zaman bir hızlı bir Turmoil mi oynasak? En son iki bin on sekizde oynamışız amına koyayım. Tamam bekle amına koyayım. Ben sana bir öğreteyim nasıl zengin olunur. İzle. Kaan gelene kadar hızlı bir Turmoil. Whoop. Tamam. Yeni bir hikaye modu başlat. Turmoil. Blanche, Joshua, Ricardo. Tabii ki Joshua. Hey ortak, bu adam çağırıyor. Tamam abi. Belediye binasındayız. Kaz mı? Hazırım. Oğlum ben bunu biliyorum ki bana niye öğretiyorsun yarram? Tamam şimdi arazi alıyoruz abi. Tamam. Ne ne şey yapıyorsun dayı, sikeceğim ha şimdi seni. Kaz abi. Yapıştır bir tane abim hemen hızlı. Nerede abi? Boruyu öttür. Öttür boruyu artık amına koydum. Nerede benzin? Senin ben ananı sikeyim. Lan benzin nerede? Aha buldu ananı sikeyim. Dik buraya şeyi. Oy bak. Gördün mü? Buldu reis. İn aşağı. Senin ben bulacağım petrolün anasını sikeyim. Heh. Petrol. At koy. Al git, al git, hızlı al git. Oğlum biliyor, oğlum biliyoruz oğlum. Biliyoruz oğlum amına koyayım. Lan amına koyayım şeyi alamadık. Vay ananı sikeyim yine alamadık. Ananı sikeyim siloya para yok. Ee, bir şey tamam bir dakika bir dakika dur bir dakika seviyeyi durdur. Ye, dur bekle bir dakika. Bu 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 şey yapmaz bu e, e, yeni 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 hikaye, yeni bir hikaye modu, tamam mı? Bu bu sayılmaz. Unutmuşuz oğlum bayağıdır o biliyoruz oğlum. Biliyoruz amına koyayım. Hocam belediye binası boş yapma, sikmeyeyim ağzını yüzünü senin ha şimdi.
Öğreticiye atla. Tamam dayı ver. Ver mekanları. Tamam. Şimdi siktim, izle. Bul oğlum. Bul oğlum hızlı. Bul hızlı. Yap o ağzındaki şeyi. Şu atla şeyi Allah da sonra sıkıntı olmasın. Da şöyle şuraya koyak. Oğlum hadi lan! Nerede bu amına kodumun şeyi, benzini, petrolü? Orospular bize şey sat. Aha. Bak direkt çok güzel. Çok inmedik. Çek abi. Çek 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 çek. At gel abi acil. Al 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 al. Silo almaya gerek yok muydu ya? Nasıl diğer tarafa satıyordum chat? Sat sat buraya sat ha. Sat buraya. Hızlı sat lan. Acil. Zamanımız yok. Ne var ne yok sat. Orayı da al, orayı da sat. üç yap. Ne üç? Ananı sikim, ben ne yapıyorum ya? Neyi üç yap? Para bitti. Oğlum hızlı hızlı emcüklemenin şeyi neydi, hızlı emcüklemenin? Hızlı emcüklüyordun ya. Beyler hoş geldiniz. Oğlum sesini açsanıza çocukların. Amına koyayım battık ya. Heh, ileri sar.
Ananı sikim, bu nasıl oldu ya kanka? Bu nasıl oldu kanka ya? Bu nasıl olabilir ki kanka ya? <laughs> Battık ananı sikim, battık ya. Tamam, ben belki kâr etmedim bu sefer. Siz hepiniz benimle dalga geçiyorsunuz. Ama ben bekleyin amına koyayım. Ver bunu. Tamam. Benimle dalga geç. Geç dalganı geç. Geç dalganı amına koyayım. Burası bende. Siktim sizi. Am mallar. E, en iyi yer orasıydı amına koyayım. Hızlı bul lan. Hızlı bul ananı sikerim. Hızlı bul çabuk. Hızlı bul. Hızlı bul. Hadi be abicim, çıkar şu elini artık. Üç adam daha at. Aha vallahi buldu adam. Bu abi de buldu. Bir tane daha at atak şöyle. Güzel. Buraya yapıştır. Senin ananı sikim, nereye gittin? Hızlı sat oğlum, hızlı sat. Hızlı sat. Yapıştır bir hatta. Bak bu dalyarak niye hala satamıyor hiçbir şey? Kaan, Murat geldiniz mi? Oğlum Kaan'la Murat niye konuşmuyor ya? Boruya tıkla. Fiyat düşüyor. Ne fiyat düşüyor? Hayır düşmüyor ya.
Heh, günaydın.
Ha.
Sesiniz kapalıydı ya.
Günaydın abi. Oğlum niye kapalı? Size niye yetki vermiyorlar? Uğur yetki versenize şu adamlara ya.
Ay,
Aha. Dur hiç orayı açmaya. Vay amına koyayım.
Nedir bu oyunun ismi abi?
Abi Turmoil. Direkt boruya tıkla, yuvarlak yerine jrokez. O ne ya kanka? yetmiş yedi buraya hocam, buraya. Diğer tarafı bırakın. Abi çok kötü yer almışız. Yine zarar ettik. Anasını sikeyim ya.
At lazım, at. At lazım. Satın amına koyayım. Ha, şuraya tıklarsam şey oluyor. Çabuk lan. Lan satın, taşacak. Tamam, ikiniz buraya, ikiniz oraya satın. Anladın? Dengeli tutak olayı. Lan al şunu al. Heh. Sat oğlum, şunu al, şunu al. Battık ananızı sikim, battık. Battık. Batacak. Şeyler batacak. Şunu al. Lan şunu al. Batıyorum orospu çocukları, patlayacağız.
Hay aman.
Şunu al. Lan şunu al. Koş. Sizin ananı sikim, bitti. Boşa gidiyor. Boşa gidiyor. At koy. Abi doğru ya. Sanki niye ben hiç atım yokmuş gibi davranıyorum. Çok iyi lan chat. Ö- öğrendik ama oyunu değil mi? Full buraya satın şimdi. Full. Öğrendik oyunu ama. Oğlum ne kar ettik. Amına koyduk ha paranın. Kaan. Nasıl futbol menajer?
Ben anlamıyorum bu nedir bu?
Çok iyi.
Kanka. Ee, petrolcülük yapıyoruz. Petrol buluyoruz, satıyoruz. Ol- hocam olay budur.
Ha.
Petrol. Kar, güzel kar ha. Kaynak bitiyor. Var mı başka yerde lan? Bak bakayım bir. Oğlum bunun şey yok mu? Süresi yok mu lan bu arada? Şöyle bir git bakayım. Belki burada buluruz. Amına koyayım, buradan buraya ne boru çektik be.
Aha vallahi buldu. Dur bekle, geliyorum oraya. Aa buldu buldu. Çek amına koyayım bunu, çek. Bu nasıl bir boru attı kanka? Böyle bir şey olabilir mi ya? Jrokez tebrik ederim seni, dünyada bir tek sen oynuyorsun bu oyunu şu an. <laughs> Farkımız tarzımız lan kardeş.
Sevdalı.
Oğlum sakın bitirme bak. Haziran otuz daha var, daha var şeyimiz. Sen bir, bir döl daha at buraya. Belki o da bulur.
Ne atsın?
Döl.
Tövbe.
Bunların adı döl. <laughs> Bak gider bunu bulur şimdi mal amına koyayım. Oğlum siktir git, bunu ben buldum zaten. Aptala bak. Hızlandır şunu, hızlan. Sat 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 sat.
Herif motor oldu.
Ananı sikim, nerelerde kaçırdık paraları ya. Paralar gitti, paralar. Dur daha yeni başlıyorum. Bunlar sizin iyi günleriniz orospu çocukları size. Bunlar sizin iyi günleriniz amına koyayım. Bu ne? Köstebek. Hız iki. Ne yapıyor bu? Heh.
Derinlik daha mantıklı sanki.
Tamam önce derinliği alalım. Tamam abi, yeni kredi. Ben kredi istemiyorum abi. Sonra alırım. Açık arttırmaya gir. Bak burası iyiydi. Salağa bak. Şey yaptığı yere bak. Bu en iyi yer amına kodum. Enayinin birinden aldım bedavaya. Bul oğlum hızlı. Bulun artık ananızı sikim, bulun. Lan bulun artık. Aha. Lan çok yakındaymış. Hay amına koyayım.
Bekle, para olunca senden de alacağız, dur. Hızlı ol. Hızlı ol, al sat. Yapıştır. Lan git lan. Bak piç etti yine petrolü. Oğlum gitsene, sen niye duruyorsun orada? Mal mısın evladım sen? Amına koyduk.
Baba boruları sağlam döşemiş.
Amına koyduk mekanın. Al iki üç at daha al. Bir tane dal yarak tut. Amına koyduk, boru mu kaldı kanka? Hepsini aldık. Bir tane de şuraya at. Kaçta bitiyor? Haziran. Tamam, iyiyiz. Hadi abi bulun artık, hadi. Bu, hadi boşuna mı tuttuk sizi, hadi. Tamam. Buraya yeni bir oluşum. Dayı hadi lan, yürü amına koyayım lan. Oğlum oyun sardı ha.
Amin.
Oyun fena sardı beni. Öyle böyle değil chat. Biz bu oyunu niye oynamadık daha önce Uğur?
O da bizim ayıbımız olsun.
F M yalan oldu herhalde. Ya durun chat, F M'yi her zaman oynarız. Yeni oyun bulmuşuz ya. Şunun bir amına koymayak mı? Bir tane daha at alabiliriz. Aha buldu vallahi eleman. İndir hocam. Bunu satamıyoruz mu bu malı? Bu en soldakini satamıyor muyuz? Of, büyük bir kaynak. Abo burayı
Biraz daha at al ya sen.
amına koy buranın çabuk. Bak bakalım şuralarda bir yerde var mı? Abi fiyatı düşürdük ya. Fiyatı düşürdük ya.
Tamam, herkes buraya. Abicim sen de nerede buldun amına koyayım?
Her seferinde kuyu açmak zorunda değilmişiz.
Abi tamam da buradan buraya da...
Tek bir kuyudan olabiliyormuş bütün borular.
Oğlum çabuk al amına koyayım. Ziyan etmeyin. Ziyan etmeyin. Çabuk al, çabuk al. Bak hala yetemiyoruz. Taşıyor.
Allah.
Akıyor, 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 akıyor. Oğlum burayı al. Tamam bak orası düşüşte, burası yükselişte. Bak şimdi ne yapıyorum. İzle beni, izle beni. İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? Tak! Sat sağ. Sağa sat. Sat sağ. Sat sağ sat. Of of paralara bak. Ananı sikim paralara bak kanka. Şu an hiçbir şey bulmamıza gerek yok.
Zengin olduk.
Gele bak. Zengin ol. Zengin ol. Gele bak.
Kamera yeri değişebilirsin bu arada. Para gözükmüyormuş.
Para nasıl gözükmüyor ya?
Evet, sağ alta koy abi.
Para burada amına koyayım. Sol üstte. Ha.
Para böyle yenir amına.
Tamam şöyle yapayım o zaman. Hızlandır abi. Tamam sen buldun da gitti. on üç amına koyduk paranın Uğur.
Zengin olduk abi.
Salaklar gidin hala o, o oraları araştırın mal gibi siz. Ee, fabrika genişlik ne?
Boyut. Tamam dur şunu alayım. Bu bana lazım olacak. Çünkü çok ucuza satıyoruz kanka. Çok ucuza satıyoruz. Bak burası abi, bak bu yoldan şaşmayalım. Kesin burada da var ya. Bak bu salaklar hep buralara gidiyor. Ben buraya gideceğim. Daha büyük alan amına koyayım. Ver abi. At elemanları. Çabuk bulun lan. Şu an para güzel. Hemen satabiliriz. Hadi lan. Lan bulun artık, bulun. Hı hı.
Şapkamı sallıyor bulunca.
E- evet. Ya fiyatlar düşüyor. Adamlar aldı bütün benzini ya. Of burası büyük. Burası çok fena. Sat hocamızı sat. Tamam şimdi bir dakika. Satmayın amına koyayım. Hiçbir yere satmayın. Amına koyayım satmıyorum, yine düşüyor. Ne oluyor ya?
Enayiler uyandı.
Aa, artıyor artıyor dur. Artıyor.
Tamam bulduk.
Bak sallıyor kafasını.
Bir dakika bulduk da.
Abi yeni yer açma. Oradan şey yap.
Hocam şuraya bir satmamız lazım hızlı. Hızlı sat. Hızlı, hızlı sat bir hafif hafif oraya. Ananı sikim gelmişiz. Çok gittik ya. Onunu sikim bu ne? Oğlum o ne? Tamam. Tamam beş tanesi hala satmaya devam edebilir. Geri kalan beklesin. Hatta bir yedi yapalım şurayı. Çek hocam çek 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 çek. Tamam satma hiçbir yere. Hiçbir yere satma amına koyayım. Satmayın hiçbir yere. Amına koyacağız, uçuracağız fiyatları birazdan. Şuraya biraz sat. Yoksa elimizde patlayacak. Satma. Biraz sat. Sat biraz, batacağız ananı sikim. Sat. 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 Hepsini sat. Sat hepsini sat. Ver hepsini amına koyayım, ver. Of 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 of. Bul lan yenisini. Siktik siktik siktik. Siktik, paranın amına koyduk.
Keşke bekletseydin ama.
Bekletmeseydim düşecekti oğlum.
Bilemezsin.
<laughs> Bilemezsin.
Düşeceğini.
Bulamadılar ki ya. Buldu da çok geç buldu. İyi güzel, alacağımızı almışız ya.